Son 1-2 haftadır İran'ın güneydoğusundaki Sistan Belucistan eyaletinde yaşananlardan ötürü bu bölgede yaşayan Beluçlar, diğer adıyla Belucilerin kim olduğu konusunda sorular arttı. Bölgede yaşanan ölümlü protestolar, eylemler, sınır çatışmalarından ötürü Beluçların, Belucilerin İran'la ne derdi olduğu şu aralar bayağı merak ediliyor. Aslında Beluciler sadece İran'ın güneydoğusunda değil, aynı zamanda Pakistan'ın güneybatısında yaşayan, yine Afganistan'ın güneyinde yaşayan bir halk. Tabi nüfuslarının büyük çoğunluğu Pakistan'da. Hatta Pakistan'da en büyük bölge bunların bölgesi. Fakat Pakistan'da dördüncü büyük halklar. Çünkü yaşadıkları bölge seyrek nüfuslu. Afganistan'da çok çok azlar. İran'da ise nüfusun %2'si kadarlar. Ve yine bulundukları coğrafya oldukça seyrek nüfuslu bir coğrafya. Tabi İran'ın nüfus yoğunluğunun olduğu bölgeden oldukça uzakta oldukları için devletin varlığının da oldukça zayıf olduğu bir bölge. Hatta İran'daki aşiret yapısının, yine Pakistan'da da öyle, aşiret yapısının en güçlü olduğu bölgeler Belucilerin yaşadığı bölgeler. Beluciler hem Pakistan'da hem de İran'da ayrılıkçı faaliyetleri olan insanlar. Pakistan'da milliyetçiliğin bunda etkisi var. İran'da ise milliyetçilikten önce Sünnilik geliyor. Beluciler İran'da Kürtlerden sonra en büyük Sünni halk ve Şii İslam şeriatına göre yönetilen bir ülkede inançsal problemler yaşıyorlar ki zaten Hümeyni iktidara geldiğinde pek çok Beluci Pakistan'a göç etti, kaçtı. Pakistan'ın doğusu, Hindistan sınırındaki bölgeler batısındaki bölgelere göre biraz daha ekonomik açıdan iyi durumdalar. Tabii Pakistan'ın geneli ekonomik olarak kötü ama Hindistan sınırları biraz daha iyi durumda batıya kıyasla. Bu da tabii ki Beluci milliyetçiliğini körükleyen bir şey. Ve bu bölgede ki Belucilerin çoğu Pakistan'da olduğu için çok güçlü milliyetçi örgütler var. Bu yüzden sık sık Pakistan'da batı sınırlarında Beluci örgütlerin ayrılıkçı faaliyetlerini ve silahlı çatışmalar, bombalı eylemleri haberlerde duyulur. İran'da da aynı şekilde, fakat bu sefer milliyetçilik değil daha çok Sünnilik bazlı pek çok direniş örgütü vardır. Sadece Sünnilik bazlı direniş örgütleri değil, bunun dışında uyuşturucu kartelleri Pakistan'dan İran sınırına uyuşturucu getirmede ve bu uyuşturucuyu İran üzerinden Türkiye'ye sokma konusunda oldukça başarılılardır. Hatta İran'da sırf bu uyuşturucu kartelleriyle mücadele esnasında sınırlarda her ay yüzlerce sınır görevlisi ölür. Yani İran Belucilerle bayağı başı dertte olan bir ülke. Hem uyuşturucu kartelleri hem Sünni direniş örgütleri, bölgedeki aşiret yapısı ve bölgede sık sık ekonomik sebeplerle çıkan isyanlar İran'ı Belucilere karşı bayağı kinlendiriyor. Hem etnik olarak azınlıklar, hem mezhebi olarak azınlıklar, hem de sınır problemleri yaşanan bir bölge. Belucilerin yaşadığı bölge Pakistan'da en fakir bölge, İran'da da en fakir bölge. Yani Beluciler için fakirlik biraz kader gibi. Yani Beluciler yaşadıkları her ülkede en fakir olan halkları teşkil ediyorlar. Ki Pakistan üzerinden İran'a, İran üzerinden Türkiye'ye, oradan Avrupa'ya göç de Beluciler arasında yüksek bir oranda. Sadece Pakistan'dakiler değil, İran'dakiler için de aynı şey geçerli. Hem İran hem de Pakistan Belucistan'da her zaman istikrarsız bir bölgeydi. Ülkelerinin en istikrarsız bölgesi olmaya devam ettiler ve son yaşanan olayları da bundan bağımsız düşünmemek gerekir.